Selamun aleyküm. Hoş geldin bitki severim. Hemen yeşil bitki kalbimi de göndereyim sizlere. Bugün on yedi Nisan iki bin yirmi üç Pazartesi. Yine balkonumdayız. Herkese güzel bir pazartesi günü dileğiyle başlıyoruz. Evet sevgili bitki severim. Balkonumda olan ve sende de olan ama benim güzel baktığımı düşündüğün şöyle sukulentlerime bir bak. Ben böyle yavaş yavaş geçeceğim. Sen bunları bana yorumlar bölümünde ismini yazarsan ben de sana her hafta senin seçtiğin sukulentlerden anlatacağım. Tabii ki bugün yine sizlerin içinden en çok anlatılmasını istediğiniz bitkim burada. Ona da döneceğim. Ve bugün bir de geçen hafta yapmıştık ya, e, kalanşo ve sardunyaları köklendirmiştik hatırlarsan. E, bu hafta o köklendirmeye, suda köklendirmeye devam edeceğiz. Bakalım ne olmuş? Bir hafta geçti. Sardunyalarım köklenmiş mi? Ee, onu da anlatacağım. Şöyle buradan geçeceğim ama şu e, letizamı söylemek istiyorum. Bu letizama yaklaşık bir herhalde altı yedi ay oldu. E, bu letizamı da bu şekilde e, yapmıştım. Bu benim yeni takipçilerim için. E, onlara da hoş geldin diyorum. Bu bana yine işte saksı, saksıda delik olmazsa e, büyür mü diyen sevgili bitki severlerim için yapmıştım. Büyüyor. Bakın bu sistemle gayet iyi bir şekilde büyüyebiliyor. Ama tabii ki kontrol altında tutmamız gerekiyor. Bunu böyle yapmıştım. Bu da kanalımda e, bu video mevcut. Oradan merak edenler bakabilir. Deliksiz bir şekilde saksının içinde nasıl da büyüyebileceğini bu şekilde görebilir. Ben e, cam kavanozlarda yaptım ki hani net görülsün neler yapılması gerektiği. İşte böyle. Bunu da anlatmış oldum. Şöyle kaktüslerim var. Sende de varsa anlatmamı istiyorsan, benimkini de beğendiysen hemen yorumlar bölümüne yaz. Şöyle geçiyorum. Bu Draco. Evet.
Şöyle karasulalarımdan şöyle bebişlerim falan da var böyle. Evet. Sen böyle bak. Bana sonra tırtılıma bak. Bak burada da bir tane tırtılım var. Bu da büyüdü ablası. Kocaman oldu. Bunu zaten biliyorsunuz. Bebekliğinden beri yanımızdaydı. Burada bronzeler. İşte bebişler. Şöyle elime geçen bebişleri buraya atıyorum. Böyle düşenler müşenler oluyor. Onları böyle atıyorum. Evet. Böyle geldik geldik. Bugün bu hafta bu pazartesi günümüzde acaba hangi bitki severimin bitkisini anlatacağım. Şöyle tekrar geliyorum. Geldim. Titubans. Evet sevgili bitki severim, çok güzel değil mi? Harika. Formu da çok iyi. Çiçeklendiler de. Ee, böyle yerini de çok sevdiğim minnoşları, düşen yaprakları bak. Bak buradan görüyor musun kaç tane bir yapraktan baş verdi. Demek ki toprağını çok sevmiş bu güzellik. E, ben bu toprağa ne yaptım diye soruyorsun. Bunun toprağını, ben, ben de bahçe toprağı vardı. Normal bahçe toprağı vardı ama e, böyle çam ağaçlarının altındaki topraklar da çok güzel. Bulabilirseniz o toprakla da harika bir e, besin kaynağının yerini oluşturmuş olursunuz. O da çok güzel, tavsiye ederim. Ama bendeki dediğim gibi normal bahçe toprağıydı ama içerisine biraz zenginleştirdim tabii ki. Ee, biraz fazla böyle kum koydum içerisine bu toprakların. Ee, doğal gübre kullandım bunda. Ee, sonra içerisinde böyle mineral olsun diye lav taşı koydum, lav tozu koydum. Ee, ara ara da zaten vitamin veriyorum. Bu vitaminlerimi de zaten izleyenlerim, takipçilerim biliyor. Ee, yumurta kabuğu, yumurta suyu, muz suyu, patates suyu, yani haşlanmış e, sebzelerden de bu şekilde sularını alıyorum. Yani lahana suyuna kadar verdim. <laughs> Mısır suyu falan da verdim. Ama çok seviyorlar, görüyorsun. Beğeniyorlar da. Formu da çok güzel. E, toprağını bu şekilde hazırladım. Yani geçirgen bir toprak hazırladım. Suyunu ikram ettiğimde rahat rahat böyle e, köklerini güzelce sulayıp suyunu da süzmüş olduruyorum bu toprakla.
Yerini de gayet iyi beğendiler. Vitaminlerini de bu şekilde veriyorum. Konumlaması da sevgili bitki severim, benim bu tarafım doğu, bu tarafım kuzey ve güneş güzel alıyor. Sabah güneşini böyle en güzel yerinden alıyor. Akşam güneşini de en güzel yerinden alıyor. Rüzgar esintisini de beğeniyor. Böyle gördüğün gibi. Gayet iyiler. Bu şekilde de bir konumlama yaptım. Suyuna da gelince toprağını iyice kurutuyorum sevgili bitki severim. Şöyle bakıyorum, kontrol ediyorum. Bak nasıl kurumuş. Görüyor musun? Ama bunu birazcık bir iki gün daha kurutabilirim. Böyle tam böyle kıvamında olsun. Altları biraz daha nemli olabilir. O yüzden de bir iki gün daha emin olmak için bekliyorum. Burası Adana. Yeni gelenlerim için söylüyorum. Ee, Adana diğer memleketlere göre daha sıcak. O yüzden su oranını, kurutmayı, güneşini çok iyi ayarlamam gerekiyor. Ee, yoksa aşırısı tüm bitkilerimiz için yanlış. Hani sulamanın aşırısı çok fazla olduğu zaman yanlış. Ee, güneşin çok fazla gelirse o da bitkiyi yorar, yanar. Bitkiyi kaybetme olasılığımız yüksek. O yüzden dikkat ediyoruz. Bunlar orantılı bir şekilde gitmeli. Evet. Şimdi sulamasını bu şekilde de yaptık mı? Bir de ne soruluyor? Nasıl çoğaltırım bu güzellikten? Bak görüyorsun. Düşen yapraklar böyle hemen toprağı gördüğü zaman, tabii toprak da iyi olduğunda hemen böyle tutunuyorlar. Bak şöyle gördün. Bunun yaprağından nasıl alırız? Onu soruyorsun. Bunun yaprağından nasıl al- alıyoruz? Onu soruyorsun. Şöyle en altından çekeyim. Bak böyle hemen tık diye geliyor. Böyle. Net görüyorsundur umarım. Böyle yaprağını alıp hemen şöyle toprağına bıraktın mı? İşte ondan sonra gelişim süreci başlamış oluyor. Bu yapraklar büyüdüğünde bak böyle tek saksının içine de alabilirsin. Şöyle bak, bu da daha büyümüş hali.
Bu şekilde de çoğaltmış olursun. Formunu da bu şekilde korumuş olur. Bu çiçekler konusunda bırakmalı mıyım? İşte almalı mıyım? E, hemen mi alayım? Nasıl alayım diye sorularınız var. Onlara da hemen cevap vereyim. Sevgili bitki severim, bu güzelliğin gördün. Çiçeği çıkmış. Böyle açılmış. Bu daha henüz daha açılmamış. Bak görüyor musun? Daha duruyor. Bu da öyle. Ama tomurcukları güzelce oluşmuş. Heh. Bunun tam açtığını gördün. Hoşuna gitti. Bir de anı olarak fotoğraf çek, video çek. Ondan sonra gördün. Ondan sonra da kes canım. Bunu buradan hemen çıkar. Şu küçüğümden almak istiyorum. Çünkü bu minnoşumu yormasını da istemiyorum. O yüzden bunu böyle bu şekilde hemen koparıp alabilirsin. İstiyorsan topla, bir e, bardağın içerisine koy. Orada da en son çiçeğini açacaktır. Hani bu görüntüden sonra o çiçek görüntüsüne gelecektir. Ama çok fazla bitkinin yorulmasına izin verme. Çünkü şu görüntü, e, bu çiçeğimiz zaten öleceği için hani açacak ve sen ellemezsen bu sonunda ölecek. Ama bitkin çok yorulmuş olacak. Çünkü sürekli bunu beslemek isteyecek. Buna bakmak isteyecek. O yüzden de bitkin yorulacak. Çürüme olasılığı artabilir. Bunlardan kaçınalım. O yüzden de çiçeğini gördük. Oradan yerinden alalım. Bir sonraki çiçeklenmeyi bekleriz zaten. Bitkimize bu şekilde güzel güzel bakmaya devam edelim. Evet, bir deney konumuz vardı. Ee, geçen haftaki sardunya ve kalanşolarımız ne oldu? Ona da bakalım. Masama geçiyorum. Şöyle masama geldim. Sizler için hazırlamıştım. Şöyle hemen bakalım ne durumdalar. Böyle güzel köklenenler oldu. Şöyle dıştan da bakalım. Bak, bunda çok fazla bir şey yok. Şöyle hafif bir tırtıklamalar gibi bir şey olmuş. Bunda da bir şey yok. Bu çiçeğiydi ama sabırla bekliyorum. İnşallah çıkar. <laughs> Evet. Bak bu çok fazla bir şekilde köklenmiş. Geçen hafta hiçbir şey yoktu. Evet. Şimdi ben hepsine tek tek şöyle bir bakalım. Şöyle. Bunda henüz bir şey yok. Onun yeniden bakacağız. Bunda da çok gözükmüyor.
Bunda köklenmeler olmuş. Bir tanesinde sanırım. Evet. Şöyle bunda olmuş. Şuna bakalım. Aa, bunda da olmuş bir tanecik. Şuna da bakalım. Ah, bunda da olmuş bir tane ya. Şunu merak ettim. Olmamışlar mı ki? Şuna bir bakalım. Hah, olmuş. Evet. Yaprak da yok. Yaprak böyle sarardı. Ama bekleyeceğim. Bakacağım. Köklenirse o yaprağı da toprakla kavuşturacağım. Çürürse de atmış olacağım. <laughs> Bir sonrakine göre, göremeyebilirsiniz. Ya da devam edeceğim. Bunda da şöyle, evet, böyle bir tuhaf bir şey var ama yok. Aa, var var. Evet, şuradan tam netleştiremiyorum ama neyse. Bunu da şöyle bırakayım. Şuna da bir bakalım. Bu ıtırmış. Sevgili bitki severim, bilmeyenler için söylüyorum. Ee, sağ olsun. Beni takip eden sevgili bitki severlerime buradan teşekkür ediyorum. Adını yazdıkları için. Evet. Bunda da şöyle şuna doğru tutayım. Bunda da şu üst bölümden bir şeyler olmuş ama işte bekliyoruz. Bakalım tutar inşallah. Şu da aslan ağzı, balık ağzı. Evet, burada geçen hafta yoktu böyle bir bir şeyi. Ee, ama meğerse tomurcuktaymış demek ki. Evet, görüntüsü de ona benziyor. Onu da bilmemiştim. Ama sağ olsun güzel takipçilerim hemen tanıdılar ve yazdılar. Oradan da ben de öğrenmiş oldum. Bu yapraklarda henüz bir şey yok. Şöyle tutayım. Heh. Evet sevgili bitki severim, bu da güzel olmuş. Şimdi, şimdi bu kızlarımız böyle dışarıya çıkardım. Şimdi bu sularını değiştiriyoruz. Dinlenmiş su ile değiştiriyoruz sevgili bitki severim. Bir hafta geçti ve biz tekrar yeniden dinlenmiş bir su yaptık ve içerisine güzelce yerleştirdik. Bunları tekrar bu şekilde suyunu da yenilemiş olduk ve bir hafta bu sürecimiz yine başlamış oldu onun için. İnşallah daha fazla köklendirme olacak ve bu güzelliklerim Büyümeye ve köklenmeye devam edecekler ve biz de bunları güzelce toprağın içerisine yerleştireceğiz. Bu süreç devam ediyor. Bakalım haftaya ne olacak? Evet sevgili severim. Anlatacaklarım buraya kadardı ama e, kapanışımı tabii ki tütibansla yapmak istiyorum. Şöyle tütibansımın yanına geldim. Bu güzel görüntüyle. Evet sevgili bitki severim. Buraya kadar izlediğin için çok teşekkür ederim. Doktor Çiçeğimde kal, sağlıklı ve mutlu kal. Kendine bakmayı, abone olmayı, beğenmeyi, takip etmeyi sakın unutma. Hoşça kal.